Herkese merhaba, ben diyetisyen Dilan. Bu videoda sizlere taşıması kolay, sağlıklı ara öğün alternatifleri hazırlayacağım. Bu sayede çocukların okula giderken taşıyabilecekleri doyurucu ve besin değeri yüksek ara öğünleri severek tüketmesini sağlayabileceğiz. Bunlardan ilki yoğurtlu sebze çubukları olacak. Bunun için ihtiyacımız olan şey suyu daha az olduğu için birkaç kaşık kadar süzme yoğurt olacak. Yaklaşık iki üç kaşık kadar yoğurt ekledikten sonra üzerine sevebileceğinizi düşündüğünüz nane, toz kırmızı gibi, biber gibi baharatları ekledikten sonra iyice karıştırıp uygun olan bir saklama kabına iyice üzerine düzleyecek şekilde koymamız gerekiyor. Bunun ardından geliyoruz evde olan sebzelere. E, mevsimindeyiz hala. Kış aylarına kadar güvenle tüketebileceğimiz salatalıkları kabuklarını soyduktan sonra çubuk şeklinde dilimlemek için kenara ayıracağız. E, ben evde kırmızı biber olduğu için onu da ekledim. E, dilerseniz siz yeşil biber ya da diğer mevsim sebzelerinden de yararlanabilirsiniz. Hatta çeri domatesler bile eklenebilir. Çekirdeklerini ayırdıktan sonra biberleri küçük çubuklar halinde saklama kabına sığacak şekilde koyabilmek gerekiyor. Bunun ardından sıra salatalıklarda, salatalıkları da yine aynı şekilde saklama kabına sığacak şekilde ince çubuklar halinde dilimliyoruz. Ee, bu sebze çubuklarını tüketmek çocukların günlük lif ihtiyacını karşılayacağı için ve doygunluk hissini sağlayacağı için oldukça önemli bir ara öğün alternatifi bu bizim için. Umarım severek tüketeceklerdir. Ben son olarak bir de mısır ekleyeceğim. Mısırı bu şekilde dikey tutup bıçakla dilimlerseniz yemesi birazcık daha kolay olacaktır. Ya da taşıması ve çöp çıkarmayacağı için aslında e, tüketimi daha kolay olacağını düşünüyorum. Bunu da yine e, dilimledikten sonra küçük parçalara ayırıp saklama kabının içerisine istediğiniz kadar yerleştirebilirsiniz. Mısırı genelde çocuklar e, oldukça çok seviyor aslında. Onların yine e, bu ara öğün alternatifini severek tüketebileceklerini düşünüyorum. Sadece çocuklar için değil, tabii ki yetişkinler için de oldukça sağlıklı ve lezzetli bir ara öğün alternatifi. Çalışanlar için de yine aynı şekilde taşınarak götürülebilir bir alternatif. Sıradaki alternatif ise aslında bir makarna salatası olacak. Doğru hazırlarsak eğer makarna salatası da tabii ki sağlıklı bir alternatif olabilir ara öğün içinde tüketebilmek için. Bunun için ihtiyacımız olan şey evdeki sebzeler ve haşlanmış birazcık makarna ya da kuskus olabilir. Ben mısır bulunduğu için mısırla başlayacağım. Yaklaşık bir dolu çorba kasesi kadar haşlanmış makarnanın içerisine, yani kuskusun içine yarımdan daha az bir e, mısır, tanelenmiş mısırı ekleyeceğim.
Bunun ardından şöyle bir güzelce karıştırıp kıvamına bakmak lazım. Her renkten bir şey istiyoruz. Ben ilave olarak burada közlenmiş soslu kırmızı biber ekledim. Bunu ben kendim yaptım. Daha önceden közlenmiş biberin içerisine üzüm sirkesi ve çok azıcık bir zeytinyağı ekleyip biraz da sarımsak rendeleyip bu şekilde hazırladığım şeyi doğruyorum. Üzerine de biraz maydanoz, birazcık taze nane veya siz dereotu isterseniz onu da ekleyebilirsiniz. Ve bir tatlı kaşığı kadar da yaklaşık bir zeytinyağı ekleyip karıştırıyoruz. Homojen bir görüntü elde ettiğimiz anda aslında makarna salatamız hazırdır. Burada birazcık evdeki malzemelere ve sizin damak tadınıza bağlı. E, tadına bakıp eksik olan bir şey varsa takviye yapabilirsiniz. Bunun ardından yine uygun olan bir saklama kabına, özellikle çocuklar için hafif ve e, plastik olanlar birazcık daha iyi olabilecektir, uygun plastikler. E, bu şekilde kolay taşımalarını ve tüketmelerini sağlayabiliriz. Kocaman bir kase kadar makarna salatası çıktı. Doyurucu, oldukça doyurucu bir ara öğün alternatifi. Bunun ardından daha tatlı bir alternatifle devam edeceğiz. Ee, birkaç kaşık kadar süzme yoğurdu güzelce karıştırıyoruz. Ardından da üzerine meyve salatasının tatlı tadını oluşturmak için bir yemek kaşığı kadar bir bal eklemeyi isteyeceğiz. Burada siz ev yapımı marmelat ya da reçel de kullanabilirsiniz. Sadece ölçü olarak fazla kullanmadığımızdan emin olmamız gerekiyor. Ee, ve ilaveten yoğurda yakışacağını düşündüğünüz her türlü mevsim meyvesi olabilir. Ben burada e, kabuğunu soyduğum şeftaliyi kullanmak istedim. Çünkü şeftali yoğurtla oldukça yakıştırıyorum. Ancak sonbahar mevsiminde elma, armut e, veya muz, bunları da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kabuklarını soyduktan sonra küçük küpler halinde doğruyorum ki e, hem yoğurdu sulandırmasın, aynı zamanda da tüketmesi zor olmasın diye. Ardından tatlı olan eriklerden, yani e, yarım şeftali ekledikten sonra tatlı eriklerden yaklaşık bir taneyi küçük küçük doğradıktan sonra yine yoğurdun içerisine ekliyoruz. Burada önemli olan şey taze ya da kuru meyve hiç fark etmez. Sadece yoğurdun tadını artıracak ve tüketimi kolaylaştıracak şekilde meyve eklemek gerekiyor. Ben sanıyorum birazcık daha meyve ekleyeceğim bunu ekledikten sonra. Elimde hazırda olan şey bir karışık kuru meyve kuru yemiş karışımıydı. Bunun içerisinden tatlı olanları seçeceğim. Ee, yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da bir dut kurusu, e, çilek kurusu gibi meyveleri küçük parçalara bölüp o şekilde tekrardan ekleyeceğim. En güzel tarafı evinizde bulunan her türlü meyve ve kuru yemişi içine ekleyebiliyor olmanız aslında. Siz de kıvamına bakıp burada yoğurt miktarını ya da meyve miktarını artırarak devam edebilirsiniz.
Ben bunun üzerine birazcık da kuru meyve, e, kuru yemiş karışımının içerisinde yer alan badem ve fındıklardan ekleyeceğim. E, hazırladığım karışımı, e, uygun bir saklama kabına boşaltıp yine üzerini sulanmaması için tam düz hale getirmem gerekiyor. Ardından, e, lif, E vitamini ve protein deposu olan çiğ badem ve fındıkları da, e, üzerine ekleyip, e, saklama kabımı kapatabilirim. Sıradaki alternatifim okulda birazcık daha uzun vakit geçirenler için daha doyurucu bir alternatif olan sandviç olacak. Bunun için ihtiyacım olan şey iki tane tam buğday ekmeği aslında. Ee, ben bunun tek yüzeyine tatlandırmak için tatlı biber salçasından bir tatlı kaşığı kadar sürüyorum. Bunu ince bir kat-, katman halinde sürerek, e, daha tatlı hale getirebiliriz. Diğer yüzeyine de yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar bir sürülebilir peynir, e, sürmemiz gerekiyor. Ben burada labne peyniri kullandım. E, bu sayede birazcık daha tatlandırmış olacağız. E, ardından içerisine sulanmayacağını düşündüğünüz peynir dilimlerinden eklememiz gerekiyor. Kaşar peynirini yaklaşık otuz gram kadar dilimleyip, e, tüm yüzeyine gelecek şekilde, e, eşit yerleştirmemiz gerekiyor. E, çocuklar genellikle yeşillik tüketmezler bütün halde koyduğunuzda. O yüzden bunu küçük parçalar halinde keserek, e, peynirin olduğu tarafa eğer benim koyduğum gibi koyarsanız daha rahat tüketebileceklerini ve içinden seçmeyeceklerini düşünüyorum. Bu sayede sandviçi demir yönünden daha zengin hale getirmiş olacağız. Bunun ardından ben kenarda duran sebze çubuklarımı daha küçük dilimler haline getirerek sandviçin üzerine yerleştiriyorum. Ben burada yine sandviçi sulandırmaması, bekledikçe, e, içinde diğer ekmek taraflarını yumuşatmasın diye salatalık ve biber dilimi kullandım. Domates burada birazcık riskli olabilir. Yanına bütün olarak koymayı, hani çeri domatesleri bütün olarak koymayı tercih edeceğim. Ama mümkün olduğunca burada, e, kendinize özgü rahatlıkla alternatifler üretebilirsiniz. Ben çekirdeklerini çıkardım. Birkaç tane zeytin de ekledikten sonra sandviçimi kapatıyorum. Bunu ortadan ikiye bölüp sandviç kutuma sığacak şekilde paketleyip, e, kutuyu kapatacağım yine aynı şekilde. Bu ara öğün alternatifi sayesinde okulda uzun saat geçiren çocuklar ya da çalışma saati uzun olan kişilerin daha ya da daha doyurucu ara öğün alternatifi ihtiyacı duyan kişilerin rahatlıkla yanında taşıyacağı, hatta dört beş saate kadar bekleyebilecek bir sandviç alternatifi hazırlamış olduk. Bu sandviçin içerisine siz dilerseniz, e, pişmiş, ızgara edilmiş sebzelerle de zenginleştirebilirsiniz. Bir mantar ya da işte közlenmiş biber gibi şeyleri de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ama söylediğim gibi burada önemli kural bekledikçe, yani, e, yarım saat, bir saat ya da iki saat bekledikçe, e, ekmeği sulandırmayacak bir şeyleri seçmeniz gerekiyor. Ben sandviç kabının yanında boşluk olduğu için o boşluğu hemence birazcık domatesle tamamlamış oldum.
Sıradaki alternatifimiz ise birazcık daha pratik ve hızlı götürülebilecek bir alternatif için paketli ürün seçimi oldu. Burada aldığımız her üründe dikkat etmemiz gereken en önemli şey arkasındaki içindekiler bölümünü dikkatlice incelemek gerekecek. Burada gördüğünüz gibi içinde sadece hurma, kakao ve nane yağı olduğu için güvenle koyuyorum. Ee, yanına da kuru yemiş olmadığı için bu ürünün içinde çiğ kuru yemişlerle desteklemiş oldum. Bunu da güvenle paketlere koyabilirsiniz. Bu beş alternatifin ardından altıncı alternatif olarak hiç işlem yapmadan direkt paketin içine koyacağınız alternatiflerden e, iki örnek vereceğim. Bunlardan ilki mısır olacak. Mısır çocuk beslenmesinde gönül rahatlığıyla yer verebiliyoruz. Haşladığınız mısırı böyle uygun saklama kabına koyup rahatlıkla çantalarına koyabilirsiniz. Yedinci ve son alternatif ise mevsim meyveleri olacak. Bunları uygun saklama kabında koyarak ezilmekten koruyabilirsiniz. Özellikle muz için ya da şeftali için, erik için uygun kaplar mevcut. Bunları daha doyurucu olması için süt, yoğurt, ayran, kefir gibi alternatiflerle bir arada koyabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Siz de lütfen aşağıya kendi görüşlerinizi, önerilerinizi ve sorularınızı yorum olarak bırakın. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın.